Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Draft Party'deki son güncelleme hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Haydi o zaman videoya geçelim. Güncelleme dün geldi arkadaşlar. Dün akşam gelmiş. Ben bugün videosunu sizlere çekiyorum. Öncelikle e, Roadtrip diye bir güncelleme geldi. on üç heyecanlı görevden oluşan bir etkinlikti. Ben bunu tamamladım ancak tamamlayınca e, birazdan da göstereceğim üzere ana sayfamdan kalktı oyun içerisinde. Sonra yeni N F T komboları varmış. Bu beni ilgilendirmiyor. N F T'ye sahip değilim. Sports beşte de profillerde görüntüleneceğini söylüyor. Spin ödülleri değişti. Onu da birazdan oyun içinde göstereceğim. Yeni mining levelleri gelmiş. Gibi gibi gibi. E, şeyde de güncelleme olmuş bu arada. Draft ekonomisinde. Bakalım neler olmuş. Hemen uygulamaya giriyorum. Bu arada ben bu sabah fark ettim güncellemeyi. E, arabam yüz yirmi beş level falandı. Güncelleme ile birlikte de sürekli arabamın leveli arttı ve şu an yüz otuz dokuz olmuş. Bir tane biletim vardı. E, ikinci biletimizi de bugün aldık. Ayrıca e, Supports beş hiç almadım ben. E, sadece spinden çıktı. yirmi sekiz tane yüz yıldızlık bronz rozet var arkadaşlar. N F T ile ilgili olan güncellemeyi sizlere aktaramıyorum. Burada da e, bekleyen rozetlerimi söylüyor. yirmi gün içinde mi ne, e, geliyormuş herhalde profile. Mining'de güncelleme olmuş. Mining'deki yükseltmeleri de yapabilirsiniz eğer yapacaksanız. E, dikkat etmemiz gereken diğer nokta, e, draft ekonomisindeki değişiklik. Sol üstte yazan toplam draft token'ımız, e, çok azdı. Şu an ekstra ekstra veriyor. Yani bilmiyorum ama oyunu erken başlayanlara haksızlık olabilir. Şu an daha net, e, söyleyeceğimiz bir şey yok. Mesela şundan örnek verirsek benim sabah yirmi yirmi beş bin bandındaydı draft token'ım. Full harcamıştım. Şu an sadece spinlerle birlikte iki yüz yetmiş beş bin olmuş. Ayrıca arabamda yüz otuz dokuz level. Eğer N F T'leriniz varsa burada görüntülüyorsunuz. Şimdi kazan kısmına gelelim. Earn kısmına. Ee, burada Zargeist görevi vardı zaten. Sürekli yapıyorduk günlük olarak. Ee, bunların ödülleri var ayrıca. Hemen şuradan geri geldim. Günlük ödüllerde artış olmuş. on yirmi tane veriyordu. Bir anda yüz altı yüz veriyor. Bu da güncellemeden dolayı kaynaklı. Draft emoji ödülü de artmış. Bunların hepsi, e, draft ekonomisinin değişmesiyle alakalı arkadaşlar. Spin kısmına geldiğimizde spinlerdeki ödüller değişmiş. beş yüz tane veriyor. E, burada bu arada bronze badge koymuş. Bundan da kazanabiliyorsunuz. Mesela hemen atalım. Ayrıca skip animasyon gelmiş. Yani animasyonu geçebiliyoruz. Hemen şunu claim edelim. Şöyle hızlıca geçebiliyoruz.
Bunu da almadık. Geçelim hemen. Ben bu arada teker teker çevirip tüm şeyleri reklam atlayarak yapıyorum. Siz de öyle yapabilirsiniz. Tavsiye ederim. Profile geldiğimizde şurada Trip Road diye bir görev vardı. İşte o görevi tamamladıktan sonra toplam bayağı bir e, çark aldım bedavaya gelecek neredeyse. E, bir beş yüz bandında. beş yüz altı yüz yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü e, çok ucuza geldi. Şuradan baktığımızda yüz spin altı yüz elli yıldız. E, ben altı yüz yedi yüz bandında e, kaç yıldız harcadım? yetmiş seksen yıldız harcadım. yirmi otuz kırk seksen yok seksen değil doksan yıldız harcamışım. Ve bayağı bir spin almışım. Çok da uyguna geldi. Bir iki dolar bandında bir şey oluyor. Siz de bunu e, hala profilinizde ise yapabilirsiniz. Şöyle ekrana koymuşumdur ben zaten bunu anlatmaya başladığımda. Bu görevi tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Toplam ne kadar drift token'ınız olduğunu, araba seviyelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.